Ali Usta, mesleğe ilkokulu bitirdiğimde rahmetli babam bizim memlekette Salihli'de Türkistanlar vardı. Orada götürdü beni Türkistanlara. Biz o zamanlar kaba gocuk dikmeye başladık. on üç yaşında mesleğe başladım. Yani zamanla iki üç sene zarfında da makineci oldum. Evlenene kadar Salihli'deydim. seksen ihtilalden sonra İstanbul'a gittim. Derimont'ta çalışmaya başladım. Desa'da çalıştım. Logo deri büyük firmalarda ustalık yaptım hep. yirmi altı yaşında ustaydım. İhracat firmalarında çalıştım. Genel ağırlıkta ustalık yaptım. Ama on üç yaşından beri bu makinenin tepesindeyim. Şu an Çanakkale'ye yerleştik. Kızım öğretmen oldu onun vasıtasıyla. Şu an ekmeğimi tamiratla, evimin geçimini, çoluk çocuğumun geçimini böyle temin ediyorum. Ee, malum halkla ilişkiler kolay bir şey değil. Hani her çeşidinde karşılaşabiliyorsun. Bazısı çok beğeniyor, bazısı aa olmamış diyor. Olmuş olanı olmamış da diyebiliyor. Ama mesleğin şeyleri bu. Şükürler olsun Rabbime. Eşlerim, dostlarım. Yani kısa bir zamanda yani çok güzel arkadaşlarım, dostluklarım oldu ve halen öyle. Şimdi bu meslekte ilkokulu, okulu bitirdiğinde bizim yanımıza gelmesi lazım. Bizim e, deri meslek yani küçükten tabandan gelmesi lazım ama şu an bizim meslekte yok. Yani ancak yardımcı bazı arkadaşlar geliyor. Yani yardım et diyoruz, oturuyor on beş yirmi dakika yardım ediyor, işim var diyor, gidiyor. Ama alttan gelen bir eleman yok. Başkanım dahi dedi, Ali'cim dedi yetiştir ve burada inanın her hafta belki de her gün gelen müşterimin Ali Usta sen gittin mi biz ne yapacağız? Ali Usta iyi ki varsın, Allah razı olsun. Yani bu şekilde hayatı devam ettiriyoruz yani. Yok, alttan gelen yok.